Esselamun Aleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ufak bir elmas yüklemesi yapacağız arkadaşlar. Sonrasındaki biliyorsunuz arkadaşlar yükleme etkinliği bölümündeki eşyamız değişecekti. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada bir ifademiz yer alıyor. Ben bu ifadeyi arkadaşlar son güne kadar almadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık tam bir otuz beş dakikası falan kaldı. Gece saat birde sıfırlanacak. Bu ifadeyi aldıktan sonra arkadaşlar sizlerle birlikte şöyle görmüş olduğunuz gibi Booyah Pass'imizi henüz açmamıştık. Sizlerle bugün Booyah Pass'imizi açacağız. Buradaki ödülleri toplayacağız arkadaşlar. Sonrasında kasa bölümünde birkaç ödülüm vardı benim. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sandıklarımız yer alıyor. Şimdi sizlerle birlikte burada görmüş olduğunuz sandıkları açacağız. Hem sandık açılımı hem Booyah Pass açılımı hem yükleme etkinliği arkadaşlar birçok etkinlik hakkında bugün sizlerle harcama yapacağız. Şu anda elmasımızın gelmesini bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar dediğim üzere otuz beş dakika sonra yeni bir yükleme etkinliği gelecek. İlerleyen zamanlarda onun da videosunu sizlerle beraber yaparız. Hemen şöyle sizlerle elmasımızın gelmesini bekleyelim. O zamana kadar arkadaşlar sizlere şöyle bir bilgilendirmede bulunayım. Biliyorsunuz arkadaşlar bundan önceki videomda sizlere klan hakkında bir bilgilendirmede bulunmuştum. Şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi klanımızda otuz altı kişi mevcut. Maalesef tag yapmayan bazı arkadaşlarımızı klanlarımızdan atmak zorunda kaldık. Bu arada arkadaşlar dediğim üzere klanımızda yerimiz hala mevcuttur. Klanımıza gelmek isteyenler varsa, tag yapmak isteyenler ve saygıda kusur etmeyecek insanlar arkadaşlar klanımıza gelebilir. Bunun da bilgilendirmesini sizlere şöyle yapalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın şimdi sizlere klanımızın açılış tarihini göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi tagımız burada R G tagı. Aşağıda klanın açılmış tarihini görebiliyorsunuz arkadaşlar. iki bin on dokuz yılında açılmış bir klan. Yani bayağı bir eski bir klan arkadaşlar. Tekrardan lobimize geçelim. Evet, elmasımız da şu anda geldi. Şimdi sizlerle birlikte direkt Booyah Pass'imizi açalım. Bu Booyah Pass cidden açılmaya değer bu arada. Dediğim gibi bin beş yüz abone olduğumda Booyah Pass veya seviye bileti çekilişi yapacağımı söylemiştim sizlere. İkisinden birini vereceğim sizlere arkadaşlar. Hemen şöyle X P bölümündeki arkadaşlarımızın göndermiş olduğu X P'leri de topluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir kişi göndermiş. Sağ olsunlar. Biz de şöyle rastgele iki kişiye gönderelim. Tamamdır. İki kişiye gönderdik. Hemen şöyle yükselt yapıyoruz. beş yüz elmasımıza açıyoruz arkadaşlar. Üçüncü Booyah Pass'imizi de şu anda sizlerle açtık. Şöyle direkt ödüllerimizi toplayalım. Bakın burada bir yoldaş seçim sandığımız var. Bundan iki tane oldu. Hemen şöyle basıyoruz. Güzel. Kız setimiz geldi. Sandıklarımız burada mevcut. Evo silah. Güzel sancağımız. Silah fişimiz. Yağma sandığımız.
Güzel bir araba deseni. Evet, erkek kostümümüz güzel, gayet iyi arkadaşlar. Silah sandığı, avatarımız, sörf tahtası, bir Booyah Pass sandığı, evrim taşı, kalıcı bir adet M yetmiş dokuz deseni. Bu gayet güzeldi. Evet arkadaşlar, ödüllerimizi topladık şu anda. Hemen şöyle sizlerle bakalım, ödülümüzü de toplayalım. Evet arkadaşlar, güzel bir ifademiz burada yer alıyor. Hemen şöyle al yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir hayırlı olsunuzu alırım. Gayet iyi. Hemen şöyle ifademizi kuşanıyoruz. Lobide de kuşandıktan sonra göstereceğim sizlere nasıl göründüğünü. Neyin yerine takalım. Şimdilik şu K K ifadesini çıkartalım. Evet arkadaşlar, lobimizde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde görünüyor. Gayet iyi, hoş. Ücretsiz bir ifade olmasına göre gayet iyi idare eder arkadaşlar. Şu şans otomatında da arkadaşlar kalan elmasları harcamak istiyorum. Şurada bir anka çarkı olması gerekiyor. Hemen şöyle girelim. Şöyle bir dokuz elması çevirelim bakalım. Oha arkadaşlar, cidden tekte çıktı. Şaka gibi. Semavi diyor. Tekrardan bir yeni bir gök kanatımız oldu. Şu an cidden şaşkınım. Tek attık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Yani şu an diyecek bir şey bulamıyorum. Bakalım nasıl gözüküyor. Cidden çok iyi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir iyi. Güzel, gayet iyi. Hemen şöyle avatarlarımızı, sancağımızı kontrol edelim. Dediğim gibi sandık açılımına geçelim arkadaşlar. Evet, sandıklarımız burada bayağı bir birikti. Burada da kostümlerimiz yer alıyor. Hemen açalım sizlerle şöyle. Kız kostümümüzü açtık. Şimdi de erkek kostümümüzü açalım sizlerle şöyle. Evet, şu anda hafif bir kasıyor arkadaşlar. Sanırım bir internet sıkıntısı yaşıyoruz. Herhangi bir sıkıntı, bir sorun gözükmüyor gibi. Bakalım açılmış umarım şu anda. Açılmış mı? Kontrol edelim. Hala açılmamış arkadaşlar. Ha, şimdi açıldı. Güzel. Evet, şöyle sizlerle şimdi hemen saç bölümüne bakıyoruz. Şöyle maske bölümüne bakalım. Güzel. Üst bölümü gayet iyi arkadaşlar. Hoş gözüküyor. Alt bölümüne baktığımızda güzel bir pantolonu mevcut. Ayak bölümüne girdiğimizde cidden ayakkabıları gayet iyi. Ben bunlarla bir kombin yaparım sizlerle.
Evet, şimdi kasa bölümüne giriyoruz. Diğerleri bölümünü açıyoruz. Yavaştan açmaya başlıyoruz. Evet, buranın içerisinde kostümümüzün birkaç parçası yer alıyor. Şöyle altısını birden açalım arkadaşlar. Açtık. Bizlere jeton verdi. Güzel. Jetonları kostüm yükseltmek için kullanırız. Burada da arkadaşlar geçen sezonun Booyah Pass'inin sandığı mevcut. yedisini birden açıyoruz. Evet, bundan da jeton verdi arkadaşlar. Jetonlarımızı aldık. Burada ortak sandıklarımız var arkadaşlar. Bakalım içerisine belki şöyle bir tanesini aç yapalım. Belki gözene getirmişlerdir. Şöyle bir bakıyoruz. Bakalım getirmişler mi? Ben de zaten hepsi mevcut arkadaşlar ortakların. Sadece gözenek yok. Bunu açmıyoruz maalesef. Bakalım silahımızı çıkartabilecek miyiz? Üçer günlük, birer günlük olsun. En azından süresi artmış oldu. Şurada frepesimizden kalma sandıklarımız mevcut. Güzel. İki tane setimiz var burada mevcut. Hemen şunları açalım. Kırmızı F F jetonuna dönüşsün. Gayet iyi. Hemen burada yüz boya sandığımız mevcut. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bakıyoruz içerisine. Umarım şunu verir arkadaşlar. Bunu çok istiyorum cidden. Hemen şöyle açıyoruz. Maalesef bizde olanlardan iki tanesini verdi. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Hemen şöyle A K sandığını açalım. Zaten bende mevcuttu. Taray dönüştü. Şurada karakter sandıklarımız mevcut. Bunları açmıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi bakıyoruz. Ödüllerimiz yine aynı. Şuradan M yirmi dört sandığımızı açalım. Bakalım Uzi kaç günlük çıkacak. Güzel. İçerisinde Uzi çıktı arkadaşlar. Süresi uzamış oldu. Şöyle bir şarj bozan sandığımız mevcut. Hemen açıyoruz. İçinden maalesef çıkartamadık. dört günlük şarj bozanımız oldu. Parafal sandığını açalım. Ağaç kakanımız mevcut arkadaşlar. Ağaç kakan çıktı. U S B deniyoruz. Bakalım U S B çıkartabilecek miyiz? Açıyoruz. Bir günlük Thompson. Evet, ağaç kakan sandığını açacağız. İçerisinde M iki yüz kırk dokuz mevcut. Açtık arkadaşlar. M iki yüz kırk dokuzda ağaç kakan çıktı. Güzel, süreler uzadı. Şöyle Deagle sandığını açalım. Bakalım içerisinden ne çıkacak. Şöyle beşini açıyoruz. Ağaç kakan çıktı arkadaşlar. Süreli. Olsun, idare eder. A U K sandığını açıyoruz. İçerisinden M beş yüz çıktı. Güzel, kalıcı bir skarımız oldu. M P beşe geçiyoruz. Bende M P beş vardı. Bakalım ne çıkacak. Güzel arkadaşlar, içerisinden plazma çıktı. Olsun, süresi uzamış oldu.
Biliyorsunuz arkadaşlar oyunumuzda bir etkinliğimiz vardı. Ben oradaki sandıkları açmadım, biriktirdim. Bakalım şimdi hepsini birden açacağız. İçerisinde neler verecek bizlere. Evet, on beşini de açtık. Güzel atölye fişleri verdi arkadaşlar. Evet, güzel silah fişi. Tekrar güzel atölye fişi verdi. Gayet iyi. Pompalı zaten bende mevcut. Açalım şöyle. İçinden tara verecek. Evet, taraları aldık. Burada bir yirmi bir adet A K sandığımız mevcut. Şöyle hemen hepsini açıyoruz. Oo, güzel arkadaşlar, tebrikler dedi. Güzel A K desenimiz oldu. Güzel kalıcı bir A K'miz var. Evet, diğerleri zaten taraya dönüştü. Bu A K'yi kullanır mıyım? Kullanmam tabii ki Evo'su varken. Hemen şöyle FAMAS sandığını açıyoruz. C V D'miz çıktı bir adet. Bu FAMAS bende mevcuttu. Açalım bakalım şöyle beşini birden ne çıkacak? Hepsi taraya dönüştü. Şuradaki çöpleri de açalım arkadaşlar hepsini. İçinde ikramiye falan ve benzeri var zaten. Evet, şurada beş adet Scar sandığımız var. Bakalım içerisinden ne çıkacak. Açıyoruz. Evet arkadaşlar, herhangi bir şey kalıcı çıkartamadık. Süreler uzamış oldu. P doksan sandığı iki tane açıyoruz. Zaten bende mevcuttu. Taraya dönüştü. Hemen şöyle Scar'a geçiyoruz. Açtık. Herhangi bir şey kalıcı çıkartamadık. Burada sadece M on dört mevcut değil. Açıyoruz bakalım. Evet, M on dördümüzün süresi uzamış oldu. Burası tekrar arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ortak sandığı. Bakalım içinden ne çıkacak. Büyük ihtimal çöp çıkacaktır. Evet, tahmin ettiğim gibi çöp çıktı. M P kırka geçtik arkadaşlar. Zaten içerisindeki her şey bende mevcut. Hepsi taraya dönüşecekti. Tamam, hepsi taraya dönüştü. A K sandığını açıyoruz. on altı adet M dört A bir sandığımız var. Bakalım içerisinden herhangi bir şey kalıcı çıkartabilecek miyiz? Şu V S S ile M iki yüz kırk dokuzu istiyorum. Açtık bakalım. Güzel. M P beş çıktı kalıcı. Gerçi istememiştik. V S S çıktı. on beş günlük M iki yüz kırk dokuzumuz çıktı. Gayet iyi. M iki yüz kırk dokuzu kullanacağım bu arada arkadaşlar. Evet, gayet iyi oldu. Güzel bir sandık açılımı oldu. Şunlar şurada kalsın arkadaşlar. Bunları açmayacağım. İlerleyen zamanlarda duruma göre açarız. Şimdi neler aldık, neler yaptık. Şöyle bir silahlar bölümüne girelim. Hem sizlere silahlarımı gösteririm. Evet arkadaşlar, şurada A K kısmına girdiğimizde bir adet kalıcı A K aldık. Altında M on dördümüz var. üç günlük. Bunu bu arada almayı unutmayın arkadaşlar. Kırmızı F F jetonu ile iki yüz jeton vererek alabilirsiniz. Bunu da bilgilendirmesini sizlere yapalım. Gayet iyi özellikleri de tavsiye ederim. Scar bölümünden ne çıkardık? Şöyle bakıyoruz. üç adet Scar sandığı açtık. Bir tanesini kalıcı çıkardık. Gayet iyi. Diğerleri zaten süreli. Hemen şöyle aşağıya plazma bölümüne bakıyoruz. Güzel arkadaşlar. Bunu da silahlı otomattan almıştık. Yanında dört günlük plazma deseni çıkardık. Tabii ki bu daha iyi. Yalı çapkınına baktığımızda hasar iki tık şarjör. Bendeki yalı çapkının menzili isabet. Bu daha iyi. Şöyle keskin nişancı bölümünden C V D'den bir tane sandık açtık. Çöp. Bu da oyunun vermiş olduğu ücretsiz desen. Ağaç kakandan arkadaşlar tam üç tane açtık. Bakalım bende menzille zırt delmesi var. Diğerlerinin hasar menzil, iki tık menzil.
Bendeki kalsın. Makinalı tüfek bölümüne baktığımızda M iki yüz kırk dokuz desenli kuşanacağım arkadaşlar. Bendekinde menzille zırh delme var. İki tık ateş hızı daha iyi tabii ki. İki tık ateş hızı her zaman iyidir arkadaşlar. M P beşe baktığımızda görmüş olduğunuz gibi üç adet sandık açtık. Bir tane güzel bir tane desenimizi kalıcı çıkardık. Diğerleri zaten süreli. Şöyle V S S'e bakmak istiyorum. Evet, V S S'e baktığımızda güzel ateş hızlı bir V S S'imiz var. Menzil düşürüyor. Bu doldurma hızı düşürüyor. Tabii ki doldurma hızıyı kullanacağız arkadaşlar. Hemen aşağıda P doksan desenimiz mevcut. Şöyle baktığımızda ateş hızımız var. Bendeki daha iyi. Thompson'a bakıyoruz arkadaşlar. Thompson'da hasar ve doldurma hızı. Bendeki daha iyi. Duruma göre şuradaki Evo silahını dört seviye yaptığımızda buna geçeceğim arkadaşlar. Pompalı tüfeklerden şarj bozanı açmıştık. Tabii ki kalıcı çıkmamıştı. Bizdeki daha iyi. Keskin nişancı bölümüne geçelim şimdi. Bende ateş hızıyla iki tık isabetlisi var. Bu daha iyi. A V M açmıştık. Şöyle baktığımızda bizdeki daha iyi. U S P'den de hasar ve isabetliliğimiz var. Bunu kullanalım. M beş yüzümüzdeki hasar ve şarjör. Bu daha iyi tabii ki. Mini Uzi bölümüne baktığımızda görmüş olduğunuz gibi şarjör ve isabet var. Bu hasar ve doldurma hızı daha iyi. Sonrasında diğerleri bölümünde bir adet M yetmiş dokuz desenimiz vardı. Ateş hızıyla şarjör aslında iyi. Doldurma hızıyla şarjörümüz mevcut. Şöyle hangisini kuşanayım diye düşündüğümde açıkçası bu da iyi, bu da iyi arkadaşlar. Şimdi biz gene doldurma hızıyı kullanalım. Takalım şöyle lobide de gösterebiliyoruz. Güzel, gayet iyi. Şöyle bir laboratuvar bölümüne baktığımızda kostümümüz vardı. İçerisinden jetonlarımızı toplamıştık. Şöyle bir kostümü inceleyelim. Evet arkadaşlar, burada bir saçımız mevcut. Bizde kaç jetonumuz var? otuz beş jetonumuz var arkadaşlar. Burada otuza kırmızı üstü alabiliyoruz. Ama ben elli beş yapıp buradaki mavi üstü almayı düşünüyorum. Gayet güzelmiş. Yüz maskesi de varmış arkadaşlar. Gayet hoşuma gitti. Güzel. Ay yanında da bir maskemiz mevcut. Kombinimi değiştirirsem arkadaşlar buradan herhangi bir tanesini açmayı düşünüyorum. Ayakkabısı zaten güzel. Bayağı bir efekti var arkasında. Aşağıda koşma efektimiz var ve burada da görmüş olduğunuz gibi adam öldürdüğümüzde bir efektimiz bulunuyor. Kırmızı üstü, mavi üstü. elli beş yapıp bunu alabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir sandığa baktığımızda şöyle bir onarlı şekilde arttıralım. Bakalım bir onlu daha arttırıyoruz. Evet güzel. bin üç yüz elmasa tam elli sandık alabiliyoruz. Duruma göre arkadaşlar elmas yükleyip bu sandıktan da alabiliriz. Burayı fulllemeyi düşünüyorum açıkçası. Gayet güzel bir yermiş. Şöyle bir lobimize geçelim arkadaşlar. Burada ne varmış? Şuna bir bakıyoruz. İçerisinde, İçerisinde herhangi bir jetonumuz yok.
Tekrar.
Bence gayet güzel, efsane bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Cidden alabildiğimiz kadar bayağı bir desen aldık. Bayağı karlı bir video oldu arkadaşlar benim için. Bayağı bir desen aldık.
Evet arkadaşlar, şöyle sizlerle videomuzun yavaştan sonuna doğru gelelim. Videomuzu beğendiyseniz beğeni atmayı, yorumlara güzel sözlerinizi yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Tekrardan hatırlatmak istiyorum, klan alımlarımız devam ediyor. Klanımıza tag yapacaklar ve saygıda kusur etmeyecekler gelebilir. Hepiniz seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.